Ne oldu abi, durgunsun bugün, bir terslik mi var?
Ya sorma ya, bizim fabrika yine eleman çıkartacakmış. İlk önce kimlerden başlarlar bilirsin. Ulan be şansa bak, daha yeni girmiştim üstelik.
Hakikaten abi ya, sen de ne şanssız adamsın ama bence boş ver, sen bir iş bulursun. Aa, bizim Salih teyze değil mi ya?
Vallahi ya, gel şuna bir yardım edelim.
Hadi. Aman Salih teyzeciğim, ağırdır bunlar, yardım edelim istersen.
Eve gidiyorsun değil mi? Amma da ağırmış. Salih abi de utanmıyor, sana aldırıyor bütün ihtiyaçlarını.
Helal olsun sana be teyzem. Nasıl taşıyorsun bunca ağır şeyi? Maşallah var hani.
Eski topraktır Salih teyzem.
Kadir abim, Salih teyze sana emanet.
Eyvallah koçum. Bekleyin, bir dahaki tura sizi götüreyim.
Sağ olasın.
Beni eve götürsene.
Nasılsınız Saliha teyzeciğim? Maşallah iyi gördüm sizi.
İyiyim, iyiyim. Üşütmüşüm. Sesim kısıldı.
İyisin iyisin maşallah. Salih abi nerelerde? Epeydir gözükmüyor.
Salihciğim bunlar seni nereden tanıyor? Yoksa yaramazlık mı yaptın seni gidi gidi seni?
Balığın adını Salih mi koydun abla?
Ne balığı be? O benim hayat arkadaşım. Hem ben senin nereden ablan oluyorum bakayım?
Affedersin abla ya.
Bak hala abla diyor. Affetmiyorum seni. Hem beni nereye götürüyorsun sen öyle? İndir, indir hemen beni.
İyi de nerede ineceğini söylemedin ki be abla.
Of, senden şikayetçiyim. Paranın üstünü de vermedin zaten.
İyi de para vermedin ki zaten.
Rezil seni. Bir de iftira atıyorsun öyle mi?
Hayda, aldık başımıza belayı ya. Ne bu ya?
Sen beni nereye götürdün böyle? Neden istediğim yerde indirmedin? İndir beni.
İyi de nerede ineceğinizi söylemediniz ki be abla.
Görüyorsun değil mi Salih'im? Ne insanlar var.
Peki abla nerede ineceksiniz?
Durdur arabayı. Karakola gideceğiz. Senden şikayetçiyim. Teyze şahitsin. Bu şoför bozuntusu beni kandırdı.
Ormanında yürüyorum gece.
Ne bir bok be.
Nedir bu amına koyayım şimdi sen?
Bir bok demez.
Ulan şerefsize bak, yaşlı başlı kadına çarptı gitti ha.
Yardım etsek. Ölmüş müdür acaba ya? Hastaneye götürsek.
Boş ver ya, biri gelip götürür.
Ya biz ya olur mu abi?
Abi ne yapıyorsun ya? Yazık günah.
Hayat kurtarıyoruz oğlum. Boşuna mı uğraşacağız ya?
Ya görmedik, duymadık deriz, olur biter. Hadi hastaneye götür bırakalım gidelim ya. Hadi.
Gir.
Doktor bey, az önce yaralı getiren teyze erkekmiş.
Nasıl yani?
Maskesi, yani başörtüsü düşen Salih abinin foyası da ortaya çıkar böylece. Artık bizim Salih abinin Saliha, Saliha hanım teyzenin Salih olduğunu anlayan hastane yetkilileri her şeye rağmen kendisini acilen ameliyata alırlar. İnsan yaşamıdır ve kurtarılmalıdır ilkesiyle ameliyata alınan Salih abinin sigortasının olmadığı anlaşılır. Bir yanda insan hayatı, öte yandan hastane masrafları. Haliyle ameliyat masasında bir karar verilmesi gerekir. Ameliyata devam mı yoksa... Salih ile Saliha'ya, yani yaşamla ölüm arasında gidip gelen Salih'e ne olduğunu merak ettiniz değil mi? Salih abi, abi gel biraz gel. Gel biraz. Abi sen şu hastane olayını bir daha anlatsana be.
Ya bırak Nuri ya, öf ya.
Anlat da abi, ne olacak ki?
Ne olacak? Doktorlar sigortam olmadığı halde ameliyata devam etmişler. Sözde hayatımı kurtardılar. Ama sağ bacağım birkaç santim kısa kaldı be.
Abi siktir et onu da hastanede sen nasıl kaçtın onu anlat.
Nasıl olacak? Geldiğim gibi annemin elbiselerini giydim, kalabalıkta tüydüm. Kimsenin ruhu bile duymadı valla. Bende ne sigorta, ne adres, ne de telefon var be abi be. Yaşamaya mecburuz be abi. Kaçmaktan başka çarem yoktu.
Kaçtın kaçtın da nereye kadar kaçacaksın bakalım.
Oh, yeah. Oh, yeah. Oh,